Tamam. Şimdi sakin olun. Üzerinizde büyü olduğunu düşünüyorsanız, paniğe kapılmadan birçok şey yapabilirsiniz. Kendi inancınıza göre okuyabileceğiniz güçlü dualar veya zikirler sizi negatif enerjilerden koruyabilir. Örneğin, İslam inancında Felak ve Nas sureleri büyüye karşı etkili kabul edilir. Bu sureleri okurken niyetinizi temizliğe ve arınmaya yönlendirin. Kalpten yapılan dualar her zaman güçlü bir koruma sağlar. Tuzlu su ile enerji temizliği yapabilirsiniz. Tuz, negatif enerjiyi çekip nötralize etme gücüne sahiptir. Bir kova suya bir avuç deniz tuzu ekleyin ve bu suyla ellerinizi ve ayaklarınızı yıkayın. Ayrıca bulunduğunuz alanı temizlerken suya biraz tuz eklemek enerjisel arınma sağlar. Tütsü ile arınma da etkili bir yoldur. Tütsü, enerjisel temizleme yöntemlerinin başında gelir. Özellikle adaçayı, üzerlik otu veya sandal ağacı tütsüleri bulunduğunuz mekanın enerjisini temizlemede oldukça etkilidir. Adaçayını yakın ve tütsü dumanını nazikçe vücudunuza doğru gezdirin. Bu işlem hem ruhsal hem de fiziksel bir rahatlama sağlayacaktır. Hem üstünüzdeki büyünün etkisinden kurtulmak hem de kötü enerjilerden korunmak için bazı doğal taşlar da oldukça etkilidir. Özellikle turmalin ve ametist taşları negatif enerjiyi emer ve sizi koruma altına alır. Bu taşları yanınızda taşıyabilir ya da gün içinde enerjinizi yükseltmek istediğinizde elinize alarak üzerinizdeki enerjiyi dengeleyebilirsiniz. Doğanın iyileştirici gücünden faydalanmak da büyüden arınmada çok etkili olabilir. Ayakkabılarınızı çıkarın ve çıplak ayakla toprağa basarak kendinizi doğaya bırakın. Toprak, üzerinizdeki negatif enerjiyi emer ve size denge kazandırır. Bu süreçte birkaç dakika derin nefes alarak kendinizi rahatlatmaya odaklanabilirsiniz. Unutmayın, arınma sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuktur. Üzerinizde büyü olup olmadığını anlamak için sezgilerinizi dinleyin. Büyüyü anlamanın en temel yolu, sezgilerinize ve içgüdülerinizle gelen sinyallere dikkat etmektir. Unutmayın, enerji her zaman hissedilir. Eğer bu tür konuları ilginç buluyorsanız ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.